Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okçu oynuyoruz. Eskiden açtığım bir hesap. Bakın burada kutularım var. 20 tane sizin için kutu biriktirdim. Size bir hile göstereceğim. İlk önce bir savaşlara giriyorsunuz. Buradaki çam ağaçlarına tıklanmıyor. Tıklanınca şey veriyor. Kutu veriyor. Hepsine tıklayayım ben de. Eskiden bayağı da biriktiriyorum kutularımı. İlk üçü. İlkini bir veriyor. Biraz vermiyor. Diğerini kaçta veriyor? Diğerini arkadaşlar 143'te veriyor. 142. Aklınızda tutun. Diğerini 101 ve 100 arası veriyor. Son olarak da sonuncuyu da sonuncu da 41 ve 42 arası. İlk önce kutuları açmaya geçelim. Eskiden açtığım hesap. Fena elmas kazanırım ben bugün. Yok şimdi benim şu yeni gelen kostüm var arkadaşlar, tamam mı? O geliyormuş. Abi havalara uçacak. Bilmiyorum. Öyle bir şey verecek galiba. Hani geliyormuş. Tavaya uçacak yani. O ordu geldi. Ordu ordu. Ben orduları çok seviyorum. Ordular çok işime yarıyor benim. Bir, iki tane, üç tane kostüm veriyormuş. Abi havalara uçarım. Yemin ediyorum havalara uçarım abi. Çok mutlu olurum. Mutluluktan iki tane de olur. Öyle de olur. Bir olmasın ama bir veya sıfır. Sonucu kutudan bir şey çıkıp şu an sıkıcı oluyor. İki tane çıkmamış kostüm istiyorum veya çıkmış kostüm istiyorum ben deli.
Ama ucuz olmasın, pahalı. 2000, 3000 falan olsun. 2000, 3000 falan olsun. Öyle mutlu olurum. Can basıcı iyidir. İyi, çoktan can basıcımız oldu. Kullanmıştım. Benim bu oyunda iki tane bitirdiğim vardı. Allah'ım, bu eski püskü kostümlerden verme bana diyorum. Eski püskü kostüm verme bana. Eski püskü postüm. Postüm ne ya? Kostüm. Eski püskü kostüm veriyor. Ya da değerli bir şey ver. Şu büyük dev ver. Elmas ver. Güzel sayısında. Falan da mutlu olalım bari. Okçu iyidir. Bundan çok güzel şeyler çıkacak eminim. E çıkana bak. Elmasım bayağı bir fazla oldu. Arkadaşlar sizi kırmayıp bir devlerden alayım da. 3 2 1 ve bir dakika. Kendileri Nova devlerdir. Çok güçlülerdir ve çok fazla vururlar. Küçükleri çok çabuk öldürürler. Sizi kırmadım ve sizin için ne kadar pahalı bir şey aldım. Yüzdeden alayım size. Çok kullanıyorum ben. Bakın arkadaşlar, bitirdim. Birincisini galiba açmadım. Çılgın. Normal. Normale gidelim. Tamam abi ya. Çıldıracağım ya. İlla kullandıracağım beni. O değil, illa kullandıracağım onu bana. Kullandırmak mı?
Man the fort.
Az kullandım. Kılıçlar artık benim için bebek oyuncağı oldu. Eskiden çok zorlardı benim için. Ya vallahi iki taneyle bizim bunu öldürmemiz o kadar uzun sürer ki. Onlar bizi öldürüyor.
Ya bir defend yaptım, bir defend yaptım. Bari 5 altını vermedi be.
Defend.
Aldıklarımıza bakın arkadaşlar. 9 tane kazmacı hızı, 8 tane kılıççı hızlı vuruşu, 4 tane ok yağmuru, bir tane altın okçu, bir tane can basıcı, bir tane can verici, bir tane zor zamanlarda kullanacağımız bir tane asker çağırımı, bir tane altın asker, 6 tane altın, 8 tane zıplayan zombi, bir tane kanatan zombi, hızlı geliş, lazerli göz, de bir Hadi yaklaşın da görelim. Hadi şimdi yaklaş. Hadi görelim. Abi görürsünüz böyle. Ha, gördüm.
Defend.
Belki görürsün böyle bir Aşın.
Attack.
Şimdi tek yapak ya
Defend.
Ben de daha fazla oynuyorum arkadaşlar.
Attack.
Hem de kılıçımda çok sevdiğim bir var. Göstereyim bekle. <coughs> O nerede? Ha. I am Thanos diyor. <coughs> Ay giydiremezsin diyor. Arkadaşlar ben 2 dakika kesmek zorundayım. Keseceğim şimdi. Tekrar geldim arkadaşlar. En iyi kostümlerimi gösteriyorum karakterlerimdeki. Tamam. O nerede ya? Dur. Evet. En iyi kostümlerimi seçtim şu an. Arkadaşlar. Acaba. Abi sopalı böyle mi oluyor? Gerçekten mi diyorsun?
Attack.
Sopası bir tane asker sinirli. Biz direkt attack yapmayalım. Defend'e duralım. Ölebiliriz.
Biraz okçu. Şöyle iki tane okçu, iki tane. Abi bundan bahsediyorsun.
Man the fort.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Attack.
Asker şimdi öyle değil.
Defend. Man the fort.
Ya vuramadan ben ekledim. Ya vuramadan evet.
Defend.
Ya askerleri bütün askerleri doldursa. Bir dakika oyunda. Yalnız öldü beni. Öldüm. Çok kolay arkadaşlar. Bir saniyeliğine dolduruyor. O ne kadar saniyesi dönüyor.
Attack.
Savaşlayıp oğlum. Savaşlayınca birazcık öyle değil. Yahoo! Kılıççılara kadar oynayacağım. Kılıççılardan sonra bırakacağım arkadaşlar. Sağ olun. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla bu kadar video gelmesi için like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve bay bay.